I'm living right here and now, and I don't wanna miss out. Is this what life's all about? The world is calling and I'm
San Vito. San Vito. Vito. San Vito. Evet, Dolomitlere hoş geldiniz.
I feel the freedom inside. Come on, let's go for a ride. I finally open my eyes and I can see it so clearly.
Dolomit virajları Stelvio Pass'tan bence daha eğlenceli diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Umut?
But a dream. And isn't it amazing? Oh, life can be amazing. Oh, I feel my heartbeat racing. I'll fly, soaring ever higher. I can light my inner fire, and then we'll see what happens now. What happens now? And then we'll see what happens now. What happens now? Watch what happens now.
Sorun yok. Evet sevgili dostlar, bugün Dolomitlere doğru yol alıyoruz. Dün akşam çok muhteşem, güzel bir kamp yerinde konakladık. Dolomitlere doğru devam ediyoruz. Dolomitlerden sonra da Slovenya sınırına doğru devam edeceğiz. Şimdilik yollardan güzel manzaralarla sizi baş başa bırakıyorum.
We'll know we made it there together. We'll remember forever that life is but a dream. And isn't it amazing? Oh, life can be amazing. Oh, I feel my heartbeat racing.
Tamam, Heidi'nin köyüne geldik şu an. Aynen. Heidi'nin köyü mü yazıyordu? Of of of.
And then we'll see what happens now, what happens now. Watch what happens now.
Hani şu Amerika'da televizyonda videolarda falan izlediğimiz Yellowstone var ya. Oraya benziyor. Oo, karşıdaki dağa bak. Vespacılar. Adama virajda selam verin lan. Viraj canavarı Umut. Öf. O nasıl bir viraja girmeydi yandakinin ya? Neyi vardı? Aa, göl varmış hakikaten. Bakalım istiyorsan sen bilirsin. Bilmiyorum. De çok güzel bir gölmüş ya. Gir. Bu gölün ismi neymiş? Lago di Landro.
It's like I'm living in Technicolor. Look into your eyes, they pull me under. Got a V for Vendetta written on my wrist, but I don't remember my last name. It's like I'm living in Technicolor. Look into your eyes, they pull me under. Got a V for Vendetta written on my wrist, but I don't remember my last name.
Yok yok, ben de öyle yapayım bari. Yok sen çık.
I see red, only me, falling deep in your regime. Hanging on, so I see hanging on to me. It's like I'm living in Technicolor. Look into your eyes, they pull me under. Got a V for Vendetta written on my wrist, but I don't remember my last name. It's like I'm living in Technicolor. Look into your eyes, they pull me under. Got a V for Vendetta written on my wrist, but I don't remember my last name.
Evet dostlar, Dolomit yollarından hepinize tekrardan merhaba. Dolomit virajları Stelvio Pass'tan bence daha eğlenceli diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Umut? Değil mi? Bana da öyle geldi. Yani en azından bir viraja girip öbür viraja çıkabiliyorsun ama yani bunlar tabii kolay virajlar, hayırdır. Gir gir gir. Ha şey. Yol çalışması. Tabii bu şey başlangıç noktası. Al işte. Aynen öyle. Şimdi başlıyorsunuz. Isınma turları başladı. Ona göre ayağınızı denk atın. Şimdi size Z çizdireceğiz. U çizdireceğiz, bir de S çizdireceğiz. Hatta T bile çizebilirsiniz yani.
See the light of a new day dawning. Feel the love from a beating heart. Catch a ride to the top of the world.
Aman bu nasıl viraj?
We start.
Şimdi virajları gösteriyorum da navigasyondaki. Evet dostlar, Stelvio'nun virajlarına geldik. Stelvio nereden çıktı ya Dolomitlerin?
And you know that we'll never say never.
Şu an viraj yapmaya başladık.
It's good to be alive. It's good to be
Evet. Aha vallahi şeyim dedi lan, ayaklarım yere değdi. He, sesi duymadın mı?
There's a winding road we're choosing, looking for a brand new day. And up ahead there's an open door. Now we'll find our way. There's a hope for a new tomorrow. We can dream that we'll rise above.
Let me be your guide to follow, and you'll always feel the love. And it's good to be alive. It's good to be alive. This feeling's running high. Life is calling, and the world is beautiful.
En sevdiğim. Gene gir. Oh oh oh, en sevdiğim. Oha. Ben gene Kirköy'ü vurdum yere. Cart curt. Yat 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 yat. Yat yat yat. Yat yat yat.
Life is calling, and the world is beautiful. So beautiful. Life is calling, yeah, life is calling.
Bak bak ya, benim şey <laughs> ben de giremedim. Oğlum nasıl bir viraj arkadaş ya. Arkadaşlar altta bazen ayaklığımın bazen de Kirko'mun virajlarda yere sürtme sesi size geliyor mu bilmiyorum ama yani o kadar keskin virajlar. Kameranın açısından belli oluyor mu onu da bilmiyorum ama hakikaten çok efsane virajlar. Bu arada Stelvio Pass'tan daha eğlenceli. Buraya gelecek arkadaşlara böyle bir dipnot düşelim. Stelvio Pass evet çok güzel yer ama viraj yapmak isteyen kişiler için Dolomites daha eğlenceli olabilir. Evet. Viraj seven dostlarımıza gelsin. Bak ya, sana geliyor mu sesi Kirko'mun? O kadar yatırıyorum yani.
Oh, manzaraya bak. Sağ keskin viraj. Of, manzaraya bak be. Evet, evet. Yani bir resim alalım orada ya. Gene de böyle bir resim alsak oradan iyi olur çünkü karşısı çok güzel görünüyor. Of, hakikaten ya. 2000 rakımın üstüne çıktık bu arada, hatırlatayım sana. Of sevgili dostlar, buranın da manzarası müthiş ya, müthiş gerçekten harika. Oo, şurada yürüme yolunu gördün mü? Sağ tarafta. Oha ya.
I'm living right here and now, and I don't wanna miss out. Is this what life's all about? The world is calling and I'm listening. Yeah, I'm listening. I feel the freedom inside. Come on, let's go for a ride. I finally opened my eyes and I can see it so clearly. So clearly. Life is but a dream.
No park, no park.
Isn't it amazing?
Hayır, orası çıkış yeri. Orası çıkış yeri. Bak onu kaldırıp çıkış yapabilirler ama yani kalsın orada ya.
Sen onu boş ver. Bir de sol tarafına bakalım.
Abi bura nasıl bir yer ya?
Sol tarafındaki silahlı dağlara bak.
Hakikaten bura nasıl bir yer ya? Biz şimdi ne taraftan geldik onu göstereceğim.
Biz mi?
Şu Piazza'dan falan mı geldik biz ya?
3800'ler de var.
Ne taraf?
Baksana 3800'ler de var. Bizim mi? Bizim geldiğimiz yer şurası olması lazım.
Aynen.
Şu vadi var ya. Dobiyacı diyor ya. Zannedersem benim eski yok.
San Vito, Vito, San Vito. Evet, Dolomitlere hoş geldiniz. Manzara efsane.
Sometimes we have what it takes, sometimes we make our mistakes.
Böyle bir manzara yok.
So don't you wanna come with me?
Come with me. We'll make our way to the top.
Evet dostlar. Şimdi motorları park ettik. Şuraya motorları park ettik. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu ablamızın da karnı acıkmış. Evin güzelliğine bak. Welcome to Dolomit. Dolomites. Hey. Evet dostlar, şuraya çıkacağız. Oradan şu büyüleyici manzarayı çekmemiz lazım.
And then we'll see what happens now, what happens now. Watch what happens now. It's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing, oh, it's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing. Watch what happens now.
Evet sevgili dostlar, bir mihenk taşı daha sonlanmış oldu. Dolomitleri böylece bitireceğiz. Şimdi Dolomitlerden sonra hedefimiz Slovenya. Slovenya'ya geçeceğiz sevgili dostlar. Yollarda görüşmek dileğiyle.
See the light of a new day dawning. Feel the love from a beating heart.
Evet.
Catch a ride to the top of the world.
Oradan çıkabilirim değil mi?
This is where we start.
Evet dostlar. Bir Dolomit macerası daha son buldu.
Gotta use all the time we
Evet ediyor da yani hani ana mekana gelince nasıl? Neyler soğuk? Viraj yapmaya devam ama buranın virajları şeyden hakikaten çok güzel ya. Burada Stelio'dan. Değil mi?
We can dream that we'll rise above. Let me be your guide to follow, and you'll always feel the love. And it's good to be alive. It's good to be alive. This feeling's running high. Life is calling, and the world is beautiful. Seize the moment and stop right now. Yeah. Play the music and live out loud. Well, it's good to be alive.